Böyle Instagram'da falan gezerken YouTube'da bilmiyorum sizin karşınıza da geliyor mu? Ya böyle herkesin bir böyle bir isteği var, bir arzusu var. Kendi hayatınızda da böyledir. Hepimiz arzularımız uğruna böyle her şeyi yapıyoruz. İşte sen mutlu olmak istiyorsun. Sen en temelde yaşamak istiyorsun. Ya sen diyorsun ki ya ben yeme içme mesela. Benim öyle bir isteğim var diyorsun. Sen diyorsun ki ya ben uyumaya bayılıyorum. Uyumak istiyorum sürekli diyorsun. Ve gördüm ki bu sosyal medyada özellikle çoğu insan gerçekten de bu arzularının peşinde koşuyor ve bunun için de her şeyi yapıyor. Şimdi bu arzulara baktım baktım ya dedim ki bu herkesin fıtratında farklı farklı arzular var. Yani herkese göre değişiyor mesela. Farklı farklı arzularımız, isteklerimiz oluyor. Ama dedim ki temelde bazı arzularımız var ortak. Yani hepimiz aynı şeyleri istiyoruz. E dedim ki fıtratta bir şey varsa bu fıtrattan ben genelde hep Allah'a bir delil çıkartmaya çalışıyorum. Çünkü diyorum ki ben bunu bir yerden satın almadım. Birisi bana annem babam bunu vermedi. Doğrudan bana Allah bunu yüklediyse demek ki bunda bir şey vardır diye böyle düşünürken abi bizim bu ortak arzularımızdan özellikle Allah'ın varlığına birer delil getirebileceğimizi araştırdım ve dedim ki hakikaten de bu ortak arzulardan, yani doğal temel arzulardan biz Allah'a bir delil getirebiliriz. Şimdi bugün o yüzden bunu konuşacağız. Yani biz inandığımız Allah'a inanıyoruz diyoruz ama var mı elimizde bir delil? Var mı acaba göstereceğim bir şey? E şimdi hep muhabbet şu yani işte şu dağlara bak, şu güneşe bak, işte Allah vardır diye sadece böyle çok sıradan oluşuyor. Ama bunu biraz daha derinlemesine götürdüğün zaman insan düşünüyor. Gerçekten de fıtratımıza verilen bu arzulardan ama temel arzulardan biz Allah'ı bulabilir miyiz? Çünkü fıtrata konmuş bir şey ve bundan dolayı da abiler biz Allah'ı bulabilir miyiz diye insan bir düşünüyor. Şöyle bir aklına geliyor. Şimdi bu temel arzular dedik. Allah'ın fıtraten verdiği bir şey ve bu İslam'ın varlık anlayışına göre Allah bizim her şeyimizi yaratmıştır. Doğru mu? Yani bizim gözümüzü, kaşımızı, işte dünyayı, yerçekimi kanunu, bütün kanunlar da dahil, bütün her şeyi o yaratmıştır ve bizim bilincimiz ve dahi isteklerimizin olmasını bile doğrudan Allah yaratmıştır der İslam'ın anlayışına göre. Ama bunun tam karşısında da ateistler ve özellikle materyal sistemde der ki hayır kardeşim, bunu Allah yaratmamıştır. Bu bizim zorunluluk olarak kendi içimizdeki bu içgüdülerimizle olsun, hayvanlarda daha çok vardır. Sendeki işte bu evrimsel süreçten gelen bir zorunluluk veyahut tesadüften dolayı sendeki bu şeyler oluşmuştur der. Yani onlar da şunu der, işte evet güneş, yerçekimi kanunlar, bunların hepsi bir zorunluluk der. Aynı zamanda senin içindeki bilinç, istekler, arzular da zorunluluktan öteye der. Yani sen atıyorum cinselliğe bir ihtiyaç duyarsın çünkü senin işte soyunun devam etmesi lazım der evrim teorisine inanan bir insan. Dolayısıyla içindeki bu arzuları da zorunlu olarak burada değerlendirir. Eskiden arzu delili diye bir delil vardı böyle. Böyle felsefeyle uğraşan bizim İslam alimlerimizden bazıları bu arzu delilinden şöyle Allah'ın varlığına gitmişler. Ya demişler ki her insanın içerisinde fıtratan Allah'ı bulma arzusu vardır. Allah'a inanma arzusu vardır. Dolayısıyla içimizdeki bu arzudan dolayı da bu delili, bu arzuyu biz Allah'ın varlığına delil sayabiliriz demişler. Fakat zaman geçtikten sonra artık bu ateistler özellikle demişler ki ya kardeşim Senin bu Allah'a inanma arzu dediğin şey bende yok. Benim içimde Allah'a inanma gibi bir şey arzu yok. Demek ki o zaman bu sadece arzu delili dediğin zaman bu belki tartışılabilir. Yani denilebilir ki atıyorum kişiden kişiye şahsi olarak değişebilir yani. Yusuf abi böyle kendiliğinden ya ben Allah'a inanmak istiyorum derken mesela yani Nazif der ki yani ya ben de öyle bir istek yok. Annelerimizde babalarımızda daha çok, ninelerimizde daha çok olur. Ya ben Allah'a inanmak istiyorum der mesela, inanır gider. Ama abi şimdi düşünen, özellikle akleden, sürekli araştıran, yalan yanlış da olsa bir şekilde bir araştırmaya giren bir insan artık diyor ki benim için de öyle bir arzu yok diyor. Değil mi yani? Şimdi ateistler de genelde bunu diyor. Ama şöyle de bir kayda var. Şu anda bütün dünyadaki insanların hepsinin ortak isteklerinden bir tanesi mutluluk. Herkes mutluluğu arıyor. Aynı zamanda başka bir özellik de var. Herkes halinden şikayetçi. Bak bu da ortak bir mesela bizim arzumuz mesela. Değil mi? Bugün en zengin de olsan, en fakir de olsan, yaşlı da olsan, genç de olsan, kadın da olsan, erkek de olsan abi, çocuk da olsan herkes şikayetçi değil mi? Herkes bir şeyden şikayetçi. İşine gidiyorsun, iş yerinden şikayetçisin abi. Ailene gidiyorsun, ailenden şikayetçisin. Yeni bir araba alıyorsun, araba verildikten sonra ondan da şikayet etmeye başlıyorsun mesela. Telefon alıyorsun, arkadaş telefondan belli bir süre sonra ya kamerası iyi değil falan diye şikayetle başlıyorsun. Ve insanoğlu bu serüvende giderken bak sürekli mutluluğu arıyorum ama her şeyinden de şikayet ediyorum. İşte buradaki benim içimdeki ya ben sonsuz mutlu olmak istiyorum arzusu, bu da hepimizde vardır. Mutlu olmak istiyorum ama nasıl? Sonsuz bir de mutlu olmak istiyorum. Ben bu dünyada bunu karşılayamadığımı yavaş yavaş anlıyorum. Bakıyorum ki arkadaş bu dünyada mümkün değil bu yani. Çünkü bende sürekli mutluluk var ama olamıyorum. Aynı zamanda bir de sürekli şikayetçiyim. İşte abiler buraları mesela biz ne yapmışız? Başka şeylerle sarhoş olmuşuz, gaflete gitmişiz. Ama işte İslam diyor ki senin içindeki bu arzuları bu dünyadayken tamamen doldurabilecek bir tek Allah vardır diyor. İşte bu inanışla beraber abi ben diyeceğim ki birazdan. Evet, Kur'an-ı Kerim'de ne diyor? Kalpleriniz ancak Allah'ı anmakla tatmin olur, mutlu olur diyor. İşte Kur'an'daki bu ayetlerden de anladığımız şu. Bize verilen özellikle ortak genel temel arzulardan bahsediyorum. Verilen bu fıtraten arzularının tek karşılanabileceği nokta Allah oluyor. Öteki türlü beni sadece sarhoş ediyor, sadece gaflet ediyor, sadece zamanımı çalıp beni burada oyalamaktan başka öteye geçmiyor. O zaman ben bu dersin sonunda diyeceğim ki ya bu temel arzular ya böyle gerçekten de tesadüftür, ya ateistlerin dediği gibi, ya da zorunluluktur. Fiziki bizim atomlarımız bu zorunluluğu yapmışlar artık nasıl yaptı bilmiyorum ama zorunludur. Ya da bu arzularının temelinde bunun karşılanma noktasının sadece Allah olduğundan dolayı bu arzularımızı da yaratan doğrudan Allah'tır diyeceğim. Çünkü abiler şöyle düşündüğün zaman mantıken düşün. Sen bir atom yığınısın. Sen atomlardan oluşan bir maddesin. Ateistlerin gözünde sen böylesin. E peki ben de soruyorum. Ben tamamen atomlardan oluşuyorsam bu arzu dediğim şey görünmez etmez, elle tutamam. Mutluluk şeyini tutabilir misin? Arzusunu tutamazsın mesela. Yaşama tutar, tutabilir misin? Tutamazsın elinde. Peki bu atomlar bu arzuları nasıl ortaya çıkartmıştır? Şimdi sen diyeceksin ki hormon var. Peki abi bu hormonlar dediğin şey hücrelerden oluşuyor. E hücreye bakıyorum ben, akıl yok, şuur yok, irade yok. Beni tanımaz bilmez. Bu hücreler elle tutulamayan bir, hem de et parçasından elle tutulamayan bir mutluluk hissine, mutluluk isteğine nasıl dönüşebilir? O zaman temeldeki bu arzularımız abi, birazdan başka arzulardan bahsedeceğim ama temeldeki bu arzularımız doğrudan abi, diğer onlara da Allah veriyor ama Doğrudan Allah tarafından yaratılmıştır diyeceğim. Çünkü mesela mutluluk arzusuna baktım, bu dünyaya baktım, mutmain olamıyorum, tatmin olamıyorum. Sürekli herkes mutsuz değil mi yani? Bir şekilde belli bir şey mutlu oluyorsun, sonra mutlu olamıyorsun. Ama gerçekten atıyorum bu dünyada bir yaşama sebebi olan, bu dünyada ben tatmin olacağını düşünmüyorum. Ben tatmin olmuyorum mesela. Dolayısıyla bu dünyada yaşarken benim arzularımı karşılayabilecek kimse, ben ona inanırım mantığıyla gidiyorum ve giderken de diyorum ki bu bendeki arzuları yaratan kimdir? İkincisi bu arzularımın karşılığını verebilecek olan kimdir? Dolayısıyla bunları düşündüğün zaman abi yavaş yavaş delillere geleceksin. Tabii insanlarda dedik ya ortak arzular var ama başka arzular da olabilir. İşte nedir abi? Mesela müzik, mesela dans, değil mi? Bunlar ortak arzular ama kişiye göre değişir. Mesela dedikodu. Herkes dedikoduyu sever mesela. Bunlar var. İşte mesela saç stilleri var. Hepimizin farklı farklı saç stilleri var abi. İşte yaptığımız şakalar bile değil mi? Herkesin ayrı bir şaka yapma isteği olur mesela. Bu da bir arzudur. İşte hediyeleşmek, bu da bir arzudur abi. Kimisi mesela kumar oynamak ister. Bu da bir arzudur. Herkesin farklı farklı arzuları vardır. Bizim bugün konuşacağımız şey bunlar değil. Yani benim arzularım bu. İşte o zaman ben buradan Allah'ı nasıl bulurum değil. Burada biz daha temel konuşacağız ama burada değerlendirirken temel yani doğal olan arzularla suni olan arzuları iyi ayırmamız lazım. Şimdi doğal olan arzular nedir? Senin içinden gelen arzulardır. Suni arzular ise işte dışarıdan etkilendiğin, sosyal medyadan etkilendiğin, işte başka yerlerden gördüğün, kurguladığın, hayal ettiğin şeyler odur mesela. Yani herkes bir müzikten hoşlanır ama kişiye göre artık bu değişir yani. Kimisi de müzik hiç dinlemez mesela. Ama yaşama arzusu bunun gibi değildir. Yaşama arzu hepimize özel, hatta hayvanların bile içinde olan temel fıtraten bir şeydir. Mesela yani şununla şunu karıştırmayalım yani. Atıyorum ben şu anda bir masal diyarına gitmek istiyorum, ışınlanmak istiyorum ama olmuyor. Ben buradan Allah'ı nasıl bulacağım ile ya hiç uyumama isteğini mesela bir karşılaştır mesela. Ne yapıyorsun? Bunları karşılaştıramıyorsun. Mecbur uyuyacaksın arkadaş. Uyumama gibi bir şeyin yok yani. İki günde, üç günde beklesen eninde sonunda uyuyacaksın. Şimdi bu uyumama isteğiyle bir de bu yani ben işte masal diyarına gitmek istiyorum. İşte şu anda mesela bir tane tak dediğim zaman bir Ferrari'm olsun istiyorum ama olmuyoru karıştırmamak lazım. Bugün temelde konuşacağımız şeyler doğal istekler. Herkesin fıtraten özellikle istediği şeyler. Mesela bir nedir abi? Bir yaşam arzusu. Bu yaşam arzusu abi hepimizin içinde, ister Müslüman ol, ister ateist ol, herkesin içinde olan bir şeydir. Hatta bak bu o kadar önemlidir ki biz diğer arzularımızdan sırf yaşama arzusu daha baskın olduğundan dolayı vaz bile geçebiliriz. Mesela düşün sahil kenarındasın, bir yemek yiyorsun, yemek yeme arzusu var. İşte atıyorum bir şeyler içiyorsun, su içiyorsun, buradaki isteğin var. İşte eşinle, dostunla sohbet ediyorsun. Bak bu bir eğlence, şaka yapmak, bunlar bile arzular. Bütün bu arzuları orada yaşarken bir anda sana deseler ki ya arkadaş birazdan tsunami geliyor, tsunami olacak ve burayı da alacak desen ve tsunami'yi de uzaktan görsen ne yaparsın abi? O bütün diğer arzuların hepsini atarsın. Tek bir o yaşama arzusu çok daha ağır bastığından dolayı orayı ne yaparsın? Terk eder gidersin, değil mi? Aklı başında olan sağlıklı bir insan bunu yapar. E şimdi en zekiden en ortalama zekaya sahip olan bunu yapıyorsa otomatikman o zaman bizdeki bu yaşama arzusu çok önemli bir. Ve abi bütün bu hayvanlarda da var mesela. Ya bir tane mesela kirpi geliyor. Abi tehlikeyi hissediyor, nasıl hissediyorsa sonra işte o dikenlerini falan fırlatabiliyor. Ya da mesela bir elektrikli yılan balığı var. Abi timsah falan geldiği zaman bir anda elektrik saçıyor ve timsahı bayıltabiliyor. O, o kadar ücrete sahip. Şimdi bunu ona yaptıran ne? Yaşama arzusu. Ama sen elektrikli yılan balığına sorsan, bir kuşa sorsan abi atmaca geliyor niye kaçıyorsun diye bir sorsan Kuş bunu ne yaptığının bile farkında değil. Ama değil mi? İçindeki o Allah'ın fıtraten verdiği yaşama arzusundan dolayı bu hareketleri yapabiliyor. Şimdi burada temel soracağın şu soru. Bir kuşun aklı bile yokken, şuuru yok, neyden kaçması gerektiğini bile aklen bilemezken bu yaşama arzusundan dolayı bu bunu yapıyorsa o zaman bu yaşama arzusunu buna veren kimdir? Bir önceki kuş mu? Annesi babası mı? Veremez. Onlar da aynı. E o zaman bu yaşama arzusunu veren kimse kuşun da sahibi odur. Çünkü abi bu duyguyu ben kendim yapamıyorum ve ben neyin tehlikeli olduğunu bile bilmezken, özellikle hayvanlardan düşün yani. Abi adamlar kaçıyor. Niye kaçıyor mesela? Yaşam arzusundan dolayı. İneğe sorsan ne yaptığını farkında mı? Farkında değil. Ama bir şekilde oradan ot yiyor, oradan süte dönüşüyor vesaire. Ya demek ki içimizdeki bu arzular abi sen anlamlandıramadın. Annenden babandan bile öğrenemedin bu şeyler, yaşam arzusu mesela otomatikmen gerçekleşiyor. O zaman ben diyebilirim ki bu bendeki temel herkeste olan yaşama arzusu eğer kim yaptıysa, kim yarattıysa bunu beni de o yaratmıştır. Çünkü bu yaşama arzusu dediğim bir organa dönüşülmüyor. Hepsi et parçası. Et parçasından hiç dokunamadığım soyut bir kavram nasıl ortaya çıkabilir mesela? İşte bunu düşündüğün zaman bizdeki temel yaşama arzusu demek ki abi Allah'ın varlığına bir delil olabilir. O zaman intihar edenler ne olacak falan diye aklınıza gelebilir mesela. İntihar etmek bile yaşama arzusunun reddi değildir. İntihar etmek yaşam koşullarının zorluğu, acı çekmek hissi gibi şeylerin reddidir. Dolayısıyla da intihar bile aslında yaşam arzusunun karşısında değildir yani. Ve daha çok bunu da yapan çok az insan olduğu için başka türlü de yaşamını istemeyen, mesela yaşamak istemeyen diyelim. Ya bu bile ya şuursuzluktan ya gafletinden söylüyor ya da gerçekten hastalık bir oldu, hastalıktan dolayı bunu istiyor. Ama genel ekseriyette bütün abi insanlar, hayvanlar özellikle hepsi yaşama arzusunun peşinden koşuyor. Ama sorumuz şu: yaşama arzusunu bunlara veren kimdir? Yaşama arzusu sebebiyle bütün hayatı nasıl değişiyor? Yaşama arzusu delilinden biz abi Allah'ı bulabiliriz. İkinci bizim buradaki öğreneceğimiz arzu korkuların giderilmesi arzusu. Şimdi hepimiz abi bir şeylerden korkuyoruz ve bu korku bizim tamamen hayatımızı değiştirebiliyor. Ve insan istiyor ki ya ben şu korkularımdan kurtulmak istiyorum. Ve nedir abi? Ya ben abi böceklerden korkuyorum, şu böcek korkumun gitmesini istiyorum diyebilirsin. Ya diyebilirsin ki arkadaş ben gelecekten korkuyorum. Ya ekonomi şartlar vesaire nasıl olacak, yani çoluk çocuk nasıl yetiştireceğiz? Ben bundan korkuyorum. Bu korkunun giderilmesini istiyorsun. Hepimizde böyle türlü türlü korkular var. Ama ben temele indiğim zaman hepimizin yine ortak korkusu olan ölüm korkusuna geliyorum abi. Hepimiz bir şekilde öleceğiz, bu korku. Ve bu korkunun giderilmesini istiyoruz abi. Bak ortak arzumuz. Peki ölüm korkusu nasıl giderebilirim abi? Bunun tek abi bize akli, mantıki olarak cevabı İslam'da. İslam diyor ki merak etme, ölümden sonra da bir hayat var. Şu zamana kadar biriktirdiğin evler, arsalar, paralar var ya, onlar hiçbir de merak etme, boşa gitmeyecek. Sen onları Allah yolunda kullanmaya devam et ve sana yarın ahirette sonsuz olarak bu nimetler verilecek ve sonsuz olarak yaşayacaksın. Ölüm ölüm bir daha yok diyor. Şimdi ne yaptım abi? Ortak yine bizim korkularımızın giderilmesi arzusundan dedim ki bu arzumu giderebilmesi için bir ahiretin olması şarttır. Peki o ahireti kim yaratabilir? Bu dünyadan, bu evrenden aşkın, Gücü çok daha kudretli bir zat tarafından ancak yaratılırsa benim de bu korkudan giderilmesi arzum yerine gelebilir dedim. Yine ne yaptım? Kendimdeki ortak, bütün insanlardaki ortak istekten, arzudan abi Allah'ı bulma yoluna gittim. Başka bunu nasıl düşünebilirsin abi korkuların giderilmesi? Mesela insan, bilmiyorum hiç videolara denk geldiniz mi? Uzay videoları, dünya videoları falan. Ya abi milyarlarca büyüklükte işte güneşin içine herhalde bir milyon üç yüz bin tane dünya sığıyor. Şimdi güneş böyle ve o güneşten de kat kat büyük yıldızlar falan var. Şimdi bu dehşeti görünce insan da bir korkuyor. Arkadaş o kadar göktaşı geliyor, çarpar mı? Gezegenler birbirine girer mi mesela? Şimdi bu azameti gördüğü zaman insan yine diyor ki ya bizim burada bir korunmamız lazım diyor. Yani ben korkum var abi. Her an bir göktaşı çarpabilir. Yani şu anda ayı yörüngesinde tutan ne ki yani? Niye bozulmasın? Niye gelmiyor? Şimdi bütün bu azamete bakınca da insan yine bu korkunun giderilmesini isteyebilir. Bu korkunun giderilmesini de kim sağlayabilir? Bütün bunlara sözü geçen, kudreti yeten bir zat olmak zorundadır diye akliye bir delil getirebilir. Bir diğer abi nedir? Mutluluk arzusu. Üçüncüsü mutluluk arzusu. Biraz bahsettik ya ama şimdi bu mutluluk arzusunda gerçekten insan mutlu olmak istiyor ama öyle bir mutluluk ki baba. Yani ben hasta olmak istemiyorum bak mesela. Ben hasta olmak istemiyorum. Çünkü hasta olduğum zaman abi burnum aksa bile, dişimiz ağrısa bile ya acı çekiyoruz, istemiyoruz mesela. Hastaneye gitmek istemiyorum mesela. Ben böyle mutlu olabiliyorum. Ya ben abi sevdiklerimin hiçbiri abi ölsün istemiyorum. Mesela mutluluk bu abi benim için yani. Ben mesela babamı kaybettim iki bin on yedi yılında. Ben mesela istemiyorum. Keşke diyorum burada dursaydı bak. Ne oldu? Mutluluğuma bir tane daha burada geldi. Ya abi sizler istiyorsunuz ki abi güzel bir param olsun, güzel bir ev almayayım abi, bir arsam olmasın mı? Güzel bir arabam olsun bak. Mutluluk bunları hep istiyorsun. Sonra diyorsun ki güzel bir abi eşim olsun diyorsun, iyi bir evleneyim, güzel çocuklarım olsun, salih çocuklarım olsun. Bunlarla böyle hayat yaşayayım diyorsun. Abi bakıyorsun bu da bir mümkün oluyor, bir mümkün olmuyor. Yani temelde hepimiz mutluluğu istiyoruz değil mi? Niye çalışıyorsun? Mutluluk için hem para kazanacaksın ve sonunda mutlu olman için bir araba alacaksın, bir arsa alacaksın, bir ev alacaksın, bir villa hayalim var, bir bahçe hayalim var. E niye? Mutluluk senin için bu mesela. Ama bu mutluluk bu dünyada maalesef mümkün olmuyor abiler. Yani biz dünyada cennet istiyoruz ama bu dünyada cennet mümkün değil. Dolayısıyla da hepimizde bir mutluluk hissi var ve bu mutluluk hissinin karşılanacağı tek nokta yine geldik ahiret abi. Yani ben bir cennet istiyorum. Zaten derler ki bizler dünyalı değiliz beyler. Bizler cennetliyiz. Dolayısıyla bizim tek mutlu olacağımız yer cennet. İnanın tatmin olmayacaksınız bak. Ne olursa olsun inanın tatmin olmayacaksınız. Bazen böyle ben zenginleri falan dinliyorum. Adam mesela çok ünlü olup çok zengin olmuş. Diyor ki inanın diyor yani para bir şey önemli değil falan diyorlar böyle. Ya para çok önemli değil aslında, başka şeyler falan falan. Biz de diyoruz abi ya bırak edebiyat yapma diyoruz. Fakir olarak oralara gelmek istiyoruz falan. Ama hocam halbuki şöyle düşünsen işte senin içinden atıyorum bir telefon mesela hayaldi. Atandın değil mi yani, ya da bir iş buldun, bir para kazandın. O telefonu aldın. Sonra ne oldu? Çok sıradanlaştı. Ülfet oluşmaya başladı artık yani. Senin için bir değeri kalmadı. Demek ki yani mutluluk ondan hep daha fazlasını istiyor. Ve bu dünyada buna abi tatminliğe yer yok. Tatminsizlik had safhada. O zaman benim için yine nedir? Mutluluğumun karşılığını verebilecek. Yani ben sonsuz yaşam istiyorum, sonsuz sağlık istiyorum, sonsuz zenginlik istiyorum, hiç hastalanmamak istiyorum. Bütün bunların karşılığı cennet olduğundan dolayı bana cenneti kim verecekse ben yine ona inanırım mantığından gidebilirsin. Bu senin imanını artırır. Dersin ki benim içindeki arkadaş bu mutluluk hissini, sonsuz mutluluk isteğini kim verdi ya? Normal düşündüğün zaman başına bela bile olabilir hocam. Doğru mu yani? Ya arkadaş sürekli mutlu olmak istiyorum ama olamıyorum. Depresyona mı gideyim mesela diyebilirsin. Ama Bu mutluluk isteğinin karşılığını bulursan, ya Allah bunu verebilir diye gidersen imanın artar. Ama temele gelirsen bana bu mutluluk hissini kim verdi arkadaş? Hangi atom sana bunu verebilir? Hangi atom mutluluk diye bir şey verir? Bak sen ateist ve ya da materyalist bir bakış açısına göre atom yığınısın. Atom. Atomdan ibaretsin. O yüzden mesela derler ahlak mahlak tamamen çöker zaten bu sistemde. Abi ben atom yığınıysam mutluluğu ben niye istiyorum? Ve tatmin olamayacak mutluluklar. Yanlış anlama yani benim ufak bir bahçem olsun mutlu olurum diye hayal kuruyorsun ya şu anda. Olamayacaksın. Gene olmayacak yani. Gene bir yere kadar geleceksin sonra ülfet başlayacak mesela. Hani dolayısıyla da tatmin olamıyorum ve bu tatmin olamadığım duyguyu bana kim verdiyse abi ben ona iman ederim ve ben bu mutluluk isteğini kim verdiyse ona abi bulurum deliliyle hareket etmemiz lazım. Zaten adam birisi diyor ki yani filozof falan diyorlar ve inanmayan da birisi. Adam diyor ki ya dedim ki diyor Allah mutluluk, mükemmellik ve ölümsüzlük arzularımızın karşılayıcısıdır diyor yani. Ben de böyle hisler var ve bunun da tek karşılayanı Allah olduğunu inanmayan bir adam bile görmüş. Şimdi bir diğer bir arzudan bahsedeceğim. Gaye arzusu var. Gaye. Şimdi bir araştırma yapmışlar. Okul önceki çocuklara bir denetlemişler ve hepsinin bir gaye arzusu varmış abi. Yani hepsine demişler ki ya sen ne yapmak istiyorsun? Hepsi bir amaç uğruna. İşte ben resim yapmak istiyorum. Ben babamı annemi sevindirmek istiyorum. Ben okulda şu arkadaşımla iyi geçinmek istiyorum. Neden bu resmi yapıyorsun? İşte öğretmenim istedi. Yani en fıtraten yani çocuklara inmişler ve bu gaye arzusunun fıtraten olduğunu herkese göstermiş. Yani hepimizin birer amacı var. Doğru mu? Bir gayesi var. Şimdi tek tek sorsam hepinizin bir amacı vardır yani. Ben işte şunun için buradayım abi. Şunun için böyle yapıyorum. Hedeflerim şu gibi. Hepimizin bir amacı var. Demek ki bu gaye fıtraten konulmuş temel bir arzudur. Şimdi ben de bunu düşündüm abi. Dedim ki bu gaye arzusu bizde varsa o zaman insan önce kendi iç dünyasına gidiyor. Ve diyor ki ya arkadaş ben bu dünyaya geldim ama benim bu dünyadaki amacım nedir? Nereden geldim? Beni kim yarattı? Buradaki amacım nedir? Nereye gideceğim? Bu gibi soruları yavaş yavaş abi ne yapıyorsun? Gayesi olan bir insan araştırmaya başlıyor. Bak içimizdeki gaye arzusu bir hayvanın gaye arzusu olmayabilir. Yani amacın ne desen bilmiyor yani. O da amaç ne onu bile bilmiyor mesela. Ama sende gaye arzusu var. Sende temel bir arzu var. Ve bu temel arzunu önce iç dünyandan başlayabilirsin. Yani bir Allah mı var yok mu? Beni kim yarattı? Benim buradaki amacım nedir? Benden ne isteniyor? Ben öldükten sonra nereye gideceğim? Bu doğanlar nereden geliyor? Bu sistemi böyle düşündüğün zaman abi içindeki arzu yani gaye arzusu daha da tavan yapıyor. Bütün hepsini yöneltiyoruz ya. Arzularımız var, gayemiz var, ne olması gerekiyor? İşte bilim burada tam giriyor ve bizi daha da amacımızdan uzaklaştırıyor bizi. Yani ümitsizliğe götürüyor bizi. Çünkü bilime göre sen sadece bir atom yığınısın. Ve atomun yığınından her şeyi zorunluluktan götürüyor. Yani senin iradeni reddediyor, ahlakını reddediyor, karakterini reddediyor bilim sana. E şimdi bu senaryoda düşündüğüm zaman abi bendeki bu abi gaye arzusunu yine kim vermiştir? Ve bu gaye arzusunun karşılığı kimdedir sorularını sorduğum zaman içindeki bu gaye arzusundan Allah'ı yine bulabilir. Şimdi bir diğeri adalet arzusu. Yine konuştuk ya hepimizin içinde bir adalet arzusu var. Kimse haksızlığı sevmiyor değil mi? Çünkü senin izzetin var. Sen haksızlığa gelemezsin. Sen yanlışa gelemezsin. İçinde yine böyle bir arzu var abi. Ve herkes adaleti istiyor. Yani herkes hakkını verilmesini istiyor. Diyelim daha doğrusu olsun mesela. Herkesin içinde yine bu arzu var ve bu arzu bu dünyadakine güzel sonuçlanmıyor. Çünkü abi zalim değil mi? Yapıyor abi zulmünü ve zulmünde kalıyor. Abi mazlum da ne yapıyor? Zilletinde kalıyor, ezilmesiyle kalıyor. Bu dünyada herkes çekip gidiyor. Ama kimse bunun hesabını soramıyor değil mi yani? Nice büyük devlet adamları gelmiş, herkese eziyet etmiş, öldürmüş.
Öldürmüşler, bilmem ne, soykırımlar olmuş. E şu anda mesela Gazze'de yapılan şeyler mesela, e kim soracak bunun hesabını? Yarın mesela Netanyahu kalp krizi geçip ölse kim bunun hesabını soracak ona mesela? Çekti gitti. Şimdi bak, sen adalet istiyorsun ama adalet bu dünyada mümkün değil. Bazı alimlerimiz diyor ki bizim içimizdeki bu hissiyatlar, bu duygular, bu arzular aslında tamamen bu dünya için verilmemiştir diyor. Sen bu dünyada yerde onu kısmen kullanacaksın ama bu arzuların karşılığı bu dünyada değil, başka bir dünyada olmak zorundadırı kendindeki arzulardan bulabilirsin diye bir görüş belirtmişler. Yani bendeki eğer bu adalet arzusu varsa bu adalet arzusunun gerçekleşeceği bir ortamda isterim ben. O zaman ben bir Allah'a inanıyorsam abi, bendeki bu gaye arzusuyla beraber bir ahiretin yine olması lazım. Bir adalet terazisinin kurulması lazım ki benim bu içimdeki adalet arzusunun karşılığı geri gelsin. Bunu düşündüğün zaman bana bu adalet arzusunu kim verdi ve bunu karşılayan kim? Yine bu iki soruyu sorduğu zaman bir Allah'ı bulabilirsin. Temelde şöyle toparlayalım. Herkesin farklı farklı arzuları olabilir. İşte dans etmek, müzik dinlemek, herkesin bir saç stili vardır. Herkes bir şaka, farklı şaka anlayışı, mizah anlayışı vardır. Evet, bunlar suni. Yani diğer şeylerden de etkilenebilen bir şey ama temel, fıtraten konulan daha bunlar gibi birçok arzu var ama hani temelden birkaçından bahsettim ben. Bu arzularla beraber bu arzuları bana kim verdi ve bunun karşılığını kim bana verebilir? İki sorusu bize verilen, fıtraten verilen arzulardan Allah'ı bulmaya bir yer delil olabilir. Yani bugün bu derste ne yaptık biz? Sen Allah'a inanıyorsun ama neden inanıyorsun sorusuna bundan sonra kafamıza şu oturacak. Kardeşim ben de temel arzular var. Sende de olduğu gibi, sende de olduğu gibi hepimizde var. Ve bu temel arzuları bana kim verdi? Ve bu arzuların karşılığını bana kim verebilir sorularını sorduğum zaman ben Allah'ın varlığına bir delil getiriyorum diyebilirsin. Yani sekerat anında değil mi? Şeytan bizi kandırmaya çalıştığı zaman o zaman bu deliller inşallah aklımıza gelir ve hayatımızın birçok yerinde de abi şu arzularımıza bile baktığımızda buradan Allah'ı bulabilmenin kolayıyla yaşarız ve hakiki salih birer Müslüman oluruz diyelim. Allah rızası için El Fatiha.